Amazon ormanlarının derinliklerinde bugün gezerken, gezerken arkadaşlar, tabii ki derinliklerde meşe çalısı, deve diken pürü derken bir de e, neydi onun üzümün adı? Bir de şöyle bir üzüm var. İsmi aklıma gelmedi ama Amazon ormanlıklarının derinliklerinde gezerken aç kalmama adını diyorsunuz. Bu üzümün adı aklıma gelmedi ya. Neydi bu üzümün adı? Bu üzümün adı neydi be? Bu üzümün sandal üzümü. Hmm. Evet. Sandal üzümü aralarında böyle gezerken, mantar ararken arkadaşlar, bugün çıntar nasibimiz pek yokmuş. Üç noktayı gezdik. Üç noktada çıntar merasimi yapıyoruz ama bulamadık. Bak bu çıntar diyeceksin, değil. Değil değil. Amazon ormanlıklarının içerisinde gezerken ha, çıntar avcılarını buldum. Ama gel gör ki çıntar yok piyasada. Yok değil mi? Yok yok.